Peygamber aleyhissalatu vesselam günahların nasıl affedileceğinin yolunu gösteriyor. Hani buyuruyor ya, işte günahlarınız size nasıl affedilir haber vereyim mi? Esbigul vudu. Abdestinizi kamil yapın. Kış günlerinde kalkıyorsunuz, şadırvana geliyorsunuz, üşüyorsunuz ama çekiyorsunuz kolunuzu, titriyorsunuz. O halde namaz kılıyorsunuz. Esbigul vudu. Allah yolunda titremeyi bir şeref kabul ediyorsunuz. Ve sonra siz Allah yolunda camiye yürüyorsunuz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kesretul huta ilel mesacid. Eviniz ne kadar uzak olursa olsun cemaate bahane olmuyor. Oraya gidiyorsunuz, melekler sayıyorlar. Ve sonra intizaru salati ba'da salah. Namazdan sonra yeni bir namaz bekliyorsunuz. Öğleyi kıldınız ama aklınız hep ikindide. Müezzin kardeşim ne zaman Allahu Ekber diyecek? Döneceğim ya Rabbi, geleceğim ya Rabbi, halimi arz edeceğim Allah'ım. İkindiyi kılıyorsun, intizaru salati ba'da salah. Namazdan sonra yine namaz. Akşam ne zaman okunacak? Ben geleceğim Allah'ım, halimi arz etmeye geleceğim. İşte bütün bunları bize gösteren Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Kur'an-ı Hakim'in sahibi buyuruyor ki: وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Peygamber aleyhisselama ittiba ederseniz Allah Teala sizi sever, razı olur, razı olunca yardım eder. O zaman büyük zaferlere imza atarsınız. Sonra günahlarınızı affeder. Nasıl günahları affettirirsiniz? Peygamber aleyhisselam onun sünnetinden bunun usul ve esasını alırsınız. Vallahu gafurur rahim. Allah azze ve celle günahları affeder. Ne kadar günahınız, ne kadar masiyetiniz, hatanız olursa olsun, la taknadu min rahmetillah. Allah Teala'nın rahmetinden umudu kesmeyin. Ona gelin, ona yönelin. Eğer yöneldiyseniz Allah Teala sizin kul hakları dışındaki bütün günahlarınızı affetmeyi vaat ediyor. Onun kullarına rahmeti var. Onun kullarına lütfu var, ihsanı var. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum. Onlar gökten inmediler. Onlar yerde bitmediler. Onların nice günahları vardı. Cafer anlatıyor ya radıyallahu anh.
Yani bizden güçlü olanlar, zayıf olanların mallarını alırdı. Biz leşler yerdik. Böyle bir varlıktır, böyle bir millettik. Ama İslam'la bizim hayatımız değişti. Necaşi'ye, İslam'la onların dünyasında nelerin değiştiğini anlatırken bunları söylüyordu Hazreti Cafer radıyallahu anh. O halde onları İslam aldı. O günahlardan temizledi onları. Sonra Allah onlardan razı oldu. Allah Teala'nın razı olması demek, onları cennete koyması demek. Onların cennette, dünyada müjdelenmesi demek. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum. Yani o kadar yükseldiler. Tevbe onların hayatında yepyeni bir sayfa açtı. O halde nerede olursan, nasıl bir hayat önceden yaşadınsa yaşa kardeşim. Bu kapıda, İslam'ın kapısında, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın kapısında umutsuzluk yok. Gel bu kapıya. Bu kapı sana tertemiz bir sayfa verecek, amel defteri verecek.